Bu hafta size oyun matını anlatacağım. Herkese merhabalar efendim. Leyla doğduğundan beri herhalde en çok böyle e, zaman geçirdiğim şey, bir şey almadan önce onu mu alsam bunu mu alsam da. O yüzden de dedim ki ben tekrar video çekme ve paylaşmaya başladığımda kesinlikle memnun kaldığım şeyleri kenara not alayım. Memnun kalmadıklarımı da not alayım ve bunu video haline getirip paylaşayım ki insanlar gerçekten de göre göre benim <laughs> deneyimimin de e, sonuçlarını ala ala alıp almamaya karar versinler. Çünkü gerçekten de bu süreçte alacağınız her şey hem paranız gidiyor hem de böyle aman çocuk için uygun mu değil mi bilmem ne mi falan falan bir sürü kafa karışıklığı oluyor. Benim en kafa karışıklığı yaşadığım şeylerden biri de oyun matıydı. O yüzden kesinlikle dedim ki buna bir video çekmem lazım. Oyun matın neden lazım diye böyle eğer ben sizin karşınıza çıktıysam şu anda, bebeğiniz biraz hareketlenmeye başladığında artık böyle yatağın hani kırkı çıktı etti bilmem nesi, artık birazcık böyle yerde oyuncaklara tepki veriyor. Bir belki sağına soluna dönüyor, bir şeyler yapıyor kısmında kesinlikle bir e, oyun matına ihtiyaç oluyor. Yani şöyle aslında çocuğunuzu ister yazda da olsun ister kışta da olsun yere yatırmadan önce, yere bırakmadan önce illa altına bir şey seriyoruz. İşte toz toprak gelmesin, e, ne bileyim bilmem neyin tüyü gelmesin, halının tüyü gelmesin, bir şey olmasın, soğuk yerden almasın diye. O noktada da e, ya yorgan serebiliyorsunuz ya da oyun matı gibi şeyler alabiliyorsunuz ve oyun matı dediğimiz şeyin gerçekten de derya deniz olduğunu gördüm ben bu araştırmada. Yani normal böyle örtü gibi olanı da var, e, böyle bayağı kalın iç içe geçenleri de var, puzzle gibi. Bir de e, benim aldığım gibi orta karar, ergonomik ve çok işe yarayanları da var. <laughs> Çok işe yarayan, o kadar seviyorum ki bu oyun matını gerçekten de. O yüzden de böyle çok işe yarıyor ve sizin de işinize yarasın diye kesinlikle önermek istedim. Şöyle ki arkadaşlar, bu oyun matı şu şekilde katlanabiliyor. Bence bir oyun matından ne beklememiz gerekiyor Aysel diyorsanız kesinlikle oyun matının katlanmasını beklemeniz gerekiyor. Neden? Çünkü bu oyun matını istediğiniz her yere götürebilirsiniz. Böyle katlanan bir oyun matını. Ben bu oyun matını aldıktan sonra anneme giderken de yanımda taşıdım, kayınvalideme giderken de yanıma taşıdım. Ee, örnek veriyorum, biz Çanakkale'ye gidiyoruz, ediyoruz bilmem ne, oralarda da yanımda taşıdım. Çünkü bir şey yok yani. Ha böyle katlıyorsunuz. Bir de çok güzel çantası var. Çantasını bulamadım şu anda, o yüzden gösteremedim. Bayağı böyle çanta gibi istediğiniz her yere çok rahat taşıyabiliyorsunuz. Açtığınızda da sizi şaşırtacak derecede büyük bir mat oluyor arkadaşlar. Bilmiyorum şu an videoda görünebiliyor muyum ama şu an size gösteremiyorum. Ben bayağı büyük bir mat aldım. Ee, bayağı halımın üzerini kaplayacak kadar büyük bir mat aldım ki çocuk döne döne oynayabilsin diye. Bir de benim halım böyle e, tıraşlanmış halı olduğu için zaten sert bir halı. Ya çocuğun işte yüzü çizilir, düşer, canı acır bilmem ne diye halım boyutunda aldım. Şu an tam ölçüsünü hatırlamıyorum. Şöyle göstereyim size. Birazcık yukarı kaldırayım.
Şu şekilde kocaman bir mat. Bu matın iki tarafı var arkadaşlar. Bir böyle gördüğünüz gibi küçük küçük hayvanların olduğu. Bir de şöyle ters tuttum. Ben bunu şimdi nasıl çevireceğim size ya? Ha şöyle. Bir de böyle resimlerin olduğu. Bu mat böyle kocaman oluyor. İstediğiniz zaman da şöyle küçücük hemen, Allah yerde beni göremediniz tabii. İsterseniz yarım kullanın. İsterseniz sadece bir parçasını katlayıp kullanın gibi bir sürü bir sürü kullanış alanı oluyor bu matın. Şimdi bu mattan aşırı memnun kaldım. Bu mattan ne bekledim ne aldım kısımlarına gelelim. Ben öncelikle arkadaşlar bu matı alırken zaten aman çocuk işte oynarken sağa sola dönerken bir şeyler yaparken canı acımasın diye almıştım. Kesinlikle faydasını gördüm. Yerden soğuk gelmesin diye aldım. Kesinlikle faydasını gördüm. Biraz <laughs> büyüdüğünde normalde mesela şimdi kaldırabilirim ama asla kaldırmıyorum. Neden? Çünkü Leyla sürekli bir şeyler döküyor ve eğer de bu mat olmasaydı benim şu an halım çöp olmuştu. E, halımı temiz tutayım diye almış olduysam da olursam da hakikaten o zaman da ben bunun faydasını gördüm. Bir de çocuklar hareketlenmeye başladığında koltuğun üzerine çıkıyor, oraya çıkıyor, oradan oraya atlıyor, pıt düşüyor, ediyor bilmem ne. Hakikaten bunun üzerine düştüğünde bir yumuşak bir şey oluyor, yani yumuşak bir düşüş yaşamış oluyor. O yüzden de kafam da daha rahat oluyor. Şimdi bu matları, ben bu matı bu arada Trendyol'dan aldım. E, markasını tam olarak hatırlamıyorum ama mesela oyun matı yazarsanız e, zaten büyük ihtimalle şey çıkacak. Deseninden de tanıyacaksınız benim aldığım yeri. Ben alırken yalan söylemeyeyim size. Ya üç yüz küsürdü ya dört yüz on, dört yüz yirmi gibi bir şeydi. Şimdi bu videoyu çekmeye başlamadan önce bir tekrar baktım. Şu anda da yine bir beş yüz yirmilerde falan fiyatı. Ee, ucuz bir ürün değil. Çok ucuz ürünler var ama böyle inceliği nasıldır, kalınlığı nasıldır gibi tereddütlerim olduğu için ben almamıştım. Bir de bu ürünün, sanırım bu böyle şey bir ürün bu arada. Bunun bir orijinali var bu oyun matının, markasını bilmediğim ama böyle binler, iki binler diye fiyatlarda dolaşan. Bu da onun böyle ne denir buna? Yan ürünü mü denir? Hani böyle muadili gibi bir ürün. O yüzden de bu fiyatlarda. Ben ilk alırken çok tereddütte kalmıştım. Çünkü bununla ilgili yorumlar yapılmıştı işte. Yırtılıyor, sökülüyor, yok şurası patlıyor, burası patlıyor diye. Sizin de kafanızda böyle soru işaretleri varsa bunu almadan önce ya da bu yorumları okuduysanız benim de bunlar kafama takıldı ve ben hep şunu düşündüm. Gerçekten de acaba o iki bin liralık, bin beş yüz liralık şeyi almama değer mi? Gerçekten de bir kere alayım, ömürlük mü kullanayım gibiydi. Ama sonra dedim ki ya bir deneyeyim. Çünkü büyük bir para ve gerçekten de işime yarayacak mı, yarayacak mı, yaramayacak mı kısmını da bilmiyorum. En kötü e zaten yani bu yırtılırsa bir tane daha alsam anca onun bir fiyatına denk geliyor gibiydi. Valla ben çok memnun kaldım arkadaşlar. Yani yorumlarda işte Şurası yırtıldı, burasını çekelediler, bilmem ne oldu diyor. Küçük küçük tabii ki de örnek veriyorum işte şöyle bunun üzerinde bir mışamba gibi bir e, şey var. Ne denir bilmiyorum. Mışamba gibi bir şey geçilmiş. Ben bunu Leyla doğdu. üç aylıkken falan aldım. Leyla şu an yirminci ayında. Tabii ki de böyle talan olmuş yerleri var. Hafif yırtılmış yeri var. Muşambasının kabardığı yerleri var ama hiçbiri böyle çöp olmuş, çöp haline getirmedi bunu. Yani hala çok rahat bir şekilde kullanmaya devam ediyorum. Ve kullanırken hep ben şeye de dikkat ettim. Mesela bir süre bir ay bu kısmını kullandıysam kesin diğer ay diğer kısmını kullandım da eşit, eşit miktarda bir yıpranma sağlamak için. Ee, nelerde dikkat etmek gerekiyor? Evcil hayvanınız varsa çok önermiyorum. Eğer bir evcil hayvanınız varsa onun için bir mat almayı düşünüyorsanız çok içi sünger sünger olduğu için e, evcil hayvanların böyle tırnakları, özellikle kedilerin falan müthiş orayı yarabilir ve yırtabilir. Bence çok sizin için kullanışlı olmaz. Çocuğunuz varsa ve evcil hayvanınız varsa yine sizin için kullanışlı olmaz. Ama evde böyle e, bunu böyle tır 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 yapacak bir şey yoksa ne olabilir bu bilmiyorum. Yani örnek veriyorum, bu şey de olabilir. Leyla kullanmadı ama bu hani çocukları yürüteç mürüteç hani o tarz şeylerle bunun üzerinden geçtiğinizde ettiğinizde ister istemez tekerleği takılır, yanından bir şeyi takılır edilir. Tabii ki de bu tarz şeylerde yırtılır. Bu tarz şeylerde yırtılmayan bir ürün var mıyı da bilmiyorum. Ee, ama eğer böyle ya orası da küçücük yırtıldı, burası da bilmem ne oluyor takmadığınızda ee, ve ne bileyim yani böyle birazcık da dikkatli kullandığınızda bence uzun vadeli bir ürün ve benim aşırı aşırı memnun kaldığım, iyi ki almışım dediğim bir ürün. Geldik bir videonun daha sonuna. Ee, umarım böyle istediğiniz cevapları almışsınızdır bu videomda. Eğer böyle benim atladığım bir durum varsa, ya benim Aysel şöyle de bir şey kafama takılıyor dediğiniz bir şey varsa lütfen bana yorumlarda sorun ya da Instagram hesabımı takip edip bana oradan da soru sorabilirsiniz. Ee, çok memnun kaldım. Bence fiyat performans olarak çok çok iyi bir ürün. Bugün yine bir şey alacak olsam kesinlikle bunu alırım. Leyla mesela büyüdü. Ee, bayağı hala kullanıyorum. Leyla büyüdüğünde de açıkçası kampa mampa bilmem nelere giderken ben bunu kullanırım. Çünkü müthiş soğuğu kesiyor. Müthiş renkli çocuğun dikkatini çekiyor. Ee, çok çok güzel bir ürün. Çok sevenerek kullandım. Almayı düşünüyorsanız kesinlikle alın, aldırın. Kendinize çok iyi bakın. Haftaya görüşürüz.